Hepinize merhaba arkadaşlar, İki kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile beraber karşınızdayız. Bu sezon kısa süre önce bitti. Oyun şimdi yeni sezon için yeniden güncellenecek arkadaşlar. Hiç girmemenin hemen çağırmadım. Neyse, bu güncellenene kadar hemen sohbet edelim. Çok Zooba istemişsiniz. Birisi yazmış 4 video arda arda Zooba gelmedi demiş. Hemen ben de dedim ki bir çekelim dedim. Arkadaşlar bu arada şu anda fazla Zooba'ya giremedim. Kulübe bakalım ne olmuş kulübe. Gerçekten hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç girmedim. Yemin ederim hiç girmedim. Bakalım ne oluyor abi. Neyse arkadaşlar, Zooba'yı daha çok istiyorsanız abi 30 like istedim gelmedi, onun için fazla şey Zooba atmıyorum. Brawl Stars'ta da yerlere kasacağız. Arkadaşlar hemen ben ana ekrana getireyim, hemen geliyorum. Hemen 2 saniyelik çocuğa. Ve evet efendim geldim. Arkadaşlar şu anda ya abi şu yeni yırtıcı. Arkadaşlar Zooba'nın ne oluyor? Haftanın karakteri Milo mu? Arkadaşlar Zooba'nın bu arada ne güncellemesi geldi hiçbir fikrim yok. Savaşlara bir bakayım, yeni karakter falan mı geldi? Şey biliyor da fil gelmişti bir tane, aynen fil. Başka bir şey var mı? Şu jeton şey getirmediler abi. Neyse. Ne diyeceğimi unuttum ya. Hemen hatırlıyorum. Arkadaşlar Zooba'nın donmasından sıkıldınız mı? Yorumlara yazın gerçekten. Zooba yazıklar olsun kardeşim sana. Hala evet Ahmet 55. Dur videodayım yazayım. Videodayım. Selamlar. Üçlü var mı? Oo, üçlü atarız. Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Hemen geldim. Altın sandık mı? Altın kasa. Açıyorum. Milo mu geliyor haftanın karakteri? Bastım. Yok abi, yok yok. Bu Supercell diyorum ya. Toruk Mato şeydeymiş, dur bakayım. Ahmet'i bir daha çağırdım. Neyse gelecekler mi bilmiyorum ama neyse. Hemen geldim. Molly nasıl oynanır'a hoş geldiniz arkadaşlar. Molly nasıl oynanır çekeceğim. İlk olarak Bakın tıpatıp aynısını yapmanız lazım. Tıpatıp aynısını. Nitro mızrağı kesin takmanız lazım. Bakın. Vampir dişi max olması, max 7 veya 8 olması lazım. Adrenalin kesinlikle max olması lazım. Misket bombasının kesinlikle max olması lazım. Yoksa abi değiştir. Nitro tüfeğini koy. Yoksa o da yoksa koyma bir şey. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orada yoksa çift oynayın, defibrilatör takın. O da yoksa artık hiçbir şey yoktur abi. O nasıl şey ya? Neyse. Terminator, evet, şu anda Terminator yanımızda. Gelecek misiniz? Gelecek misiniz? Üçlü atak videodayım. Ahmet'i de çağıracağım da. Takım lideri Terminator'muş. Hemen Terminator'u davet ediyorum. Terminator hemen bekle. Gel hemen. Gel Terminator. Allah Allah. Biri geliyor biri çıkıyor. Buna ne oluyor arkadaşlar? Neyse ya, tamam, fazla zorlamaya gerek yok. Evet, Terminator da alsın. 3 ve <coughs> 3 2 ve 2 Molly konuşamadım. 2 Molly ile başlayalım. Terminator, evet, ne yazmışlar? Kral sana aboneyim. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Devam ediyoruz. Evet. 18 şarjımız var. 3 el. 3 el yetişir ya. 3 el rahat yetişir. Saat 8:38 şu anda. Akşam 8:38. Maç başlayacak, Beşiktaş'ın maçı. Bu arada Kara Kartal'ı gerçekten kutluyorum. Efsane savaştılar. Gerçekten. Ben de bu arada Beşiktaşlıyım. Yorumlarda Beşiktaşlıysanız eğer Kara Kartal adamdır yazarsanız mutlu oluruz hocam. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars kulübünde beni yalnız bırakmayın lütfen gerçekten. Bu arada kulüpteyseniz bilirsiniz. Hemen şöyle arkadaşlar bakın, onu aman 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 gidiyorduk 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 gidiyorduk. Bizim birisinin alması lazım o şeyi. O şeyi almamız lazım. Hop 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 hop, patates patates. Ona ona ona. Dur dur. Dur dur dur, sakin. Betsy öldüyse biraz şey. Abi biz de gideceğiz. Bir dakika, biz de gideceğiz. Biz buradan nasıl kurtulacağız? Çok merak ediyorum. Şu anda bir kit almamız lazım. Kesinlikle bir kit almamız lazım. Mükemmel vurdum. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Böyle abi Leri Leri yapma. Yanarız, adamsın. O kiti aldın, adamsın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben tabii ki de kurtaracağım. Kulübümdeki arkadaş bayıldı. Normalde de siz yapar mısınız bilmiyorum ama ben biraz yapıyorum hocam. İkisi de bayılmış. Hemen bastım. Bir kere daha bastım. Herkes de bize mi dalar be?
Herkes de bize mi dalar be? Dur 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 dur, aman aman aman. Aman ya Rabbi. Abi Alev'in o kadar vuracağını bilmiyordum. Neyse arkadaşlar. Hemen ilk maçımızı yenilgiyle sonlandırdık. Yeneceğimiz de olacak, yenileceğimiz de olacak. Ben hepsini koyuyorum gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz efendim, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada Clash of Clans gelsin onu da yazarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Devam ediyoruz. Ya da ben bir Jaguar alayım. Ben Jaguar alayım. Ya da Molly mi alsam? Molly alayım. Sonra Jaguar nasıl oynanır'a geçeriz. Biliyorsunuz ki ben bayağı Jaguar'ı iyi oynuyorum. Önceki videolarımdan da görmüşsünüzdür. Evet. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın aynı kadro. Bir adrenalin eksik. Onu da herhalde düşük level diye düşünüyorum. Başlayalım hemen. Evet, Terminator ne yazıyorsun? Kral İki Kafadar kanalına aboneyim. Teşekkürler yazalım. Videodasın. Başla. <laughs> İzlersin o zaman. Terminator'ı da buradan selamlarımı yolluyorum. Gerçekten iki maç daha atalım, videoyu sonlandıracağım. Şarjım bitecek, onun için acele ediyorum arkadaşlar. Bir daha şarjımı doldurup video çekeceğim. Söz. Yani oldu mu bilmiyorum ama Mobizen'i bırakacağım arkadaşlar, Mobizen'i bu arada. Niye bilmiyorum ama bırakacağım. Gerçekten bırakacağım. Arkadaşlar şu altın bombayı alırsak bizim için bu maç win'dir. Altın bombayı aldıysak eğer. Hop hop. Genelde ben böyle yaparım. Mesela yanımda bir bomba varsa direkt sıkarım. Çok yedik, çok yedik, çok yedik, çok yedik. Devam ediyoruz. Hop. Hop. Çat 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 çat. Mükemmel şu anda Bruce, adamsın kankam. Bruce, seni hep kurtaracağım. Mükemmel şu anda geçiyor. Herkesi delik deşik ettik bakın. Ben dedim altı şey alırsak biz de diye. Daha demin canımız da yoktu. Canı sağ olsun Terminator'ın. Yapacak bir şey yok. Bir de abi ben niye sürekli duvara giriyorum? Kim sıkıştırıyor abi bizi? Bakın. Görüyor musun? Aa, Terminator almış. Bakalım Terminator'la kill yarışına girelim. Kim alacak? Evet. Pil gücü 15. İnşallah kapanmaz diye düşünüyoruz. Hemen şuradan arkadaşlar. Evet, pardon pardon pardon, çok pardon. Azıcık azıcık kısayım. Lütfen kusura bakmayın. Çünkü gerçekten video iptal olur. İki tane Joey mi diyor? Ha, benim de Joey'm düşmüş oraya. Benim Joey'm gel. Joey gel. Heh.
Arkadaşlar bu arada Joey'in adını değiştirsek ne güzel olur gerçekten. Bayağı iyi olur. Bu arada 15 level mi gördüm ben orada? Yok. Hop. Görmüş gibi oldum hocam, sağ olun. Sağ olun, sağ olun, görmüş gibi oldum. Hiç sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Görmüş gibi oldum ben. Oo maşallah maşallah maşallah. Sizin ne işiniz var hocam bu kupalarda? Burası 10 ve 8 levellerin kupası. Adamsın bu arada. Terminator adamsın, bayağı adamsın. Öpücük öpücük öpücük. Hop. Nasıl alamıyorum abi? Bakın arkadaşlar. Bakın hiç kaçmak yok. Hiç. Hiç kaçamıyorsunuz derken o Henry'den kaçamazsınız tabii ki de. Her türlü kaçarsınız ama o Henry'yi abi, Henry sizi yakalar bulur. Bunu çok net söylüyorum. Beni takım arkadaşı zannetti şu anda. Evet, bizim adam neredesin? Yoksun ortalarda bizim adam. Sattı mı bizi yoksa? Bizi yoksa sattı mı? Bakalım. Sattı mı satmadı mı? Abi nasıl vuruyor duvar arkası? Of of, bizim adam gel artık ya. Nerede uğraşıyorsun? Bak öldüğü zaman geldi ya. Abi kurtaramadım mı? Çok özür dilerim. Geber artık ya abi, yok. Neyse arkadaşlar, gerçekten beleşe win alıyorlar ya. Böyle bir şey görmedim abi. Neyse arkadaşlar, ilk iki maçta öğretim amaçlı video şeydi. Üçüncü maçta hem öğretici yapacağım hem şey yapacağım. Yani mızrağı benim dediğim gibi atın. Mızrak, nitro mızrak çok önemli. Pasifiyle pasifi Joey, aktifi ise iki kez zıplıyor. Yani bunu yakalayana yani bir skipi var herhalde. Aynen bir skipi var. Başka ne var? Karakter olarak Henry falan var işte, öyle şeyler arkadaşlar. Terminator'la devam ediyoruz şu anda. İkili Molly. Evet şu anda devam ediyoruz. Bu arada bunlar niye böyle ya? Ben hiç oyuna alışamadım gerçekten. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bundan sonra biraz daha Zooba'ya odaklanacağım. 15 like kesin atarsınız artık arkadaşlar. 15 like atarsanız Zooba videosu devamını gelir abi. 15 bak 15 like arkadaşlar. Klanda 50 kişi var. Lütfen yani bazı kişileri görüyorum ama bayağı pişmanlıklar, o kendisini biliyor. Gerçekten bazıları arkamızdan bıçaklıyor. Ya bıçaklıyor dedim de yani anladınız siz.
Brawl Stars'ta da kıdemli vermeye başladım. İnşallah güzel bir yerele kasarız inşallah. Arkamızdan bıçaklayan olmaz. İnşallah. Bakalım kulüple ilgilenene kıdemliyi vereceğiz. Bu arada arkadaşlar bu kulübümle ilgili son spoiler. Bunu da unutmayın. Gerçekten her şeyi yapabilirim. Çekiliş bile verebilirim. Hesap verebilirim. Brawl Stars'ta kulübüme katılın. 2, bakın arkadaşlar büyük harflerle. 2 birleşik kafa, 2 kafa ayrı vs ayrı dar 2 birleşik. Gerçekten abi ben ışınlanıyorum. Ben çok ciddi ışınlanıyorum bu arada. Şu anda aha ısırdı. Kaptı götürdü vallahi, helal olsun. Bayağı iyi kapıyor. Hı. Ya ben seni kapacağım şimdi, gel. Gel oğlum gel. Abi bizim adamı bir kurtaralım abi ya. Arkadaşlar Molly'nin bir dezavantajı da zıplıyorsunuz abi iki kere. Mesela geri gelebilirsiniz ama o adrenalinle onu göstereceğim ben size derken bizim adam gitmesin. Neyse ya, gitsin, yapacak bir şey yok arkadaşlar, ben öleceğim. Hadi Terminator adamsın kankam, inşallah ölmezsin. İnşallah ölmezsin. Lütfen. Adamsınız. İnşallah ölmezsiniz. Devam ediyoruz. Şu adam değilse. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Abi adam değil. Adam değil. Hiçbir şey bilmiyorum abi ben. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakın. Nitro Bomba Molly'nin inanılmaz efsane bir öğesidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu arada mükemmel kazandık maçı. Maçı kazandık. O var ama hiçbir şey yapacağını zannetmiyorum. Ben ölürsem yalnız yapar. Ben ölürsem yapar. Ben ölürsem yapar. Bana dalarsa direkt yapar abi. Şu anda bizim adam ölmesini değil de. Oy oy oy. Şu anda beni almaya oynuyor. Neyse aldı. Tebrikler buradan Molly'e de. İsra, UC ile Adriana'ymış. Terminator kardeşime buradan selamlarımı yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.